İstiyordun ama gördüm bunları, istiyorum istiyorum Esra'nınkilerden.
Ama şimdi yeni burası aklıma geldi. Kösele yapıyor benim istediğim.
Sen parmağında oynat bize. Hop Joanna, hop Joanna, hop Joanna.
Ne canlısı.
Joanna'ya oynat.
E, beğenmiyorum onları lastik.
E ben niye ben alacağım, ben her rengini alacağım dedim bir de. Bir de öyle dedin.
Ama
Her rengini istiyorum dedin mi?
e, bilmiyordum ki or, oradakini <laughs> bilmiyordum ki.
Neyi bilmiyordun?
Bodrum. Bodrum'dakini unutmuşum.
Senin derdin Bodrum'a gitmek. Şimdiki derdin
Altıncı açık mı?
yok.
Kaçta?
Yarın gitmemiz lazım.
İyi, yarın gideriz. Tamam.
Hem terlik bakarsın.
İstemiyoruz lastik. Lastikle işim yok benim. Sinir oluyorum onlara. Vallahi.
Anne ama bir hafif bir kafada küçük bir tahtada bir şey var değil mi?
Vallahi yok. Yok.
Ama sürekli bir fikir değiştiriyorsun.
Ama ne yapayım, aklıma yeni şey geliyor. Yeni mağaza geliyor. Şey kapandı, ben hep oradan alırım.
Devrin bitmiş senin.
E bitiyor, ne yapayım, ölümüm yakın.
Tövbe.
Yakın Aydın, yakın. Ben hissediyorum.
Nereden hissediyorsun?
Olsun.